İlimizde merkez üssü Kahramanmaraş olan iki tane aynı gün içerisinde asrın felaketini yaşadık. Bu depremlerde Kahramanmaraş'ımızda 20 binin üzerinde vatandaşımızı kaybettik. Kaybettiğimiz vatandaşlara Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Sağ çıkan yaralı olan kardeşlerimize de Cenab-ı Allah'tan sağlık, sıhhat, afiyet diliyorum. Maalesef 6 Şubat'ta meydana gelen depremde ilimizdeki özellikle çarşı dediğimiz kısım çok büyük hasarlar meydana geldi. Tabiri caizse iş yeri kalmadı. Durum böyle olunca da iş yerleri yıkılan açıktaki esnaflarımız meydana gelince sağ olsun Büyükşehir Belediye'miz AFAD'la işbirliği yaparak konteyner çarşılar oluşturmaya başladılar. Bu yeterli mi? Tabii ki yeterli değil. Çünkü sonuçta merkezin haricinde lokasyon olarak işte Orman Baş Müdürlüğü olsun, üniversite yolunda olsun, daha değişik yerlerde de iş yerleri yıkıldı. Ağır hasarlı yıkılacak yerler var. Oradaki insanlar, oradaki esnaflarımız bu yapılan çarşı merkezdeki konteyner iş yerlerine müracaat edemiyorlar. Çünkü yerlerine lokasyon olarak ters olduğu için belediye bunların müracaatlarını dahi almadı. Onun için sorunumuz çok. Ama yine de dediğim gibi Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Hayrettin Güngör'e teşekkür ediyorum. Burada Hayrettin Bey'e daha önce de aslında bilgisi dahilinde Esnaf Odalar Birliği Başkanımız Ahmet Kuybu'nun ilk defa dillendirdi. Bizim 3 tane kapalı otoparkımız var Maraş'ta. Bir tanesi İş Bankası'nın arkasındaki Kışla Otoparkı, biri eski vergi dairesinin arka kısmındaki otopark, bir de Dere Pazarı dediğimiz Arasa Otoparkı'ydı. Sanırım Arasa Otoparkı, Kuyumcu Kent, orayı kuyumcula esnaflara tahsis ettiler. Güzel bir projeydi, destekliyoruz. Eğer orada kuyumcular haricinde fazla yer kalıyorsa arta iş yeri yapmaya müsait geçici iş yerleri, biz esnaflarımıza da yapılmasını oradan başkanımızdan rica ediyoruz. Öbür iki kışla ve vergi dairesinin arkasındaki otoparkın da bu geçici konteynerler yerine geçici iş yerleri yapsa hem şehrin görünümü açısından hem de esnaflarımız yazın biraz daha serin olur, kışın daha korunaklı olur. Yani buraları da bir an önce iş yerlerine dönüştürülmesini buradan rica ediyorum.